Geçtiğimiz günlerde Amerika'da FedEx'e ait bir yedi yüz altmış yedi uçağı acil durum yaşadı. Sağ motorundan alevler fışkırıyordu. Bugün sizlere bu olayı anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha videosunda sizlerle beraberiz. Hem burada YouTube'da hem de podcastlerde. Size geçtiğimiz günlerde Amerika'da New Jersey eyaletinin Newark havaalanından kalkan bir FedEx Hava Yolları'nın uçağını anlatacağım. Bugün yine tıpkı daha önceki videolarda da olduğu gibi Flight Records kanalının videolarını kullanarak bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten de hava trafik konuşmalarında çok ilginç şeyler var. Onları size bu olayı yavaş yavaş irdeleyerek devam edeceğim. Altyazıları da hem İngilizce hem de Türkçe olarak izleyebilirsiniz. Newark Havaalanı Amerika'da New York şehrine hizmet eden bir havaalanı. Hudson Nehri'nin diğer tarafında bulunuyor ve dolayısıyla New Jersey eyaletinde. Her ne kadar öyle olsa da New York'tan gelen büyük paketlerin oradan dağıtılması söz konusu. Dünyanın dört bir tarafına dağıtılması için buradan da FedEx hem hub'ları olan Memphis'e hem de daha ufak çapta bir operasyonu olan, yine de büyük miktarda operasyon olan Indianapolis'e uçuşlar gerçekleştiriliyor. Sizin verdiğiniz paketleri geceliğin siz uyurken onlar gidecekleri yerlere dağıtıyorlar. O yüzden bu uçaklar hem Indianapolis'e hem de Memphis'e zaman zaman uçuyorlar. En çok kullanılan uçaklardan bir tanesi de yedi yüz altmış yedi. FedEx'in yedi yüz altmış yedileri fabrikadan yeni alınmış uçaklar. Bu uçak da zaten çok eski bir uçak değil. Herkesin bildiği veya zannettiği kanının aksine işte eski uçakları, yolcu uçaklarını alırlar, kargo uçağı haline dönüştürürler diye bir kanı var ortalıkta. Gerçekten de bu olan bir şey ama onun dışında böyle yeni fabrika çıkışlı yedi yüz altmış yedilerde FedEx tarafından kullanılıyor. Özellikle geçtiğimiz yıllarda M D on, M D on bir gibi uçakları da devreden çıkarınca bu yedi yüz altmış yediler gerçekten de çok işe yaramaya başladılar. Şimdi isterseniz gelin videoya bakalım ve bu videodan neler çıkaracağız onu görelim.
FedEx thirty-six oh nine, heavy contact departure, good day.
Evet, burada kalktıktan sonra hava trafik kontrolörü departure yirmi sekiz elli beş frekansından temas kurun, iyi günler diyor. Arkasından da hemen
FedEx three six zero nine heavy switching, so long.
biz de o frekansa gidiyoruz diyor.
Kumar Tower, United twenty fourteen, coming up to get Tower, we're staying with you.
Ve bu sırada United, yaklaşmakta olan United uçağı şey yaptığı zaman bu sırada daha departure'a, yani e, hava trafik bölge hava trafik bölgesini kontrol eden frekansa geçmeden evvel bu sırada FedEx otuz altı sıfır dokuz devreye giriyor. Diyor ki kule sizinle bu frekansta kalıyoruz diyor. Acil durumu ilan etmek için.
River, I mean, FedEx three six oh nine.
FedEx thirty-six oh nine, go ahead.
Morning Tower. FedEx thirty-six oh nine just hit a bird. We're declaring emergency, returning to airfield.
Evet, burada anlaşılmayacak bir şey yok. Biz bir kuşa çarptık ve dolayısıyla acil durum ilan ediyoruz ve ondan sonra da havaalanına geri döneceğiz diyor. Burada bir parantez açayım. Amerika'da pilotların konuşmaları biraz standartlar dışındadır. Burada olması gereken şey aslında benim de sürekli olarak anlatmaya çalıştığım burada Mayday, Mayday, Mayday veya pan, pan, pan diye üç defa söylemeleri gereken bir şey var. Halbuki burada eski alışkanlıklarını elden bırakmayan Amerikalı pilotlar we are declaring emergency diyorlar. Bunun aslında hava trafik konuşmalarının yanlış tarafı olduğunu da belirtmemde yarar var.
thirty-six oh nine, Roger, contact departure two eight five five. I'll let him
Şimdi burada tekrardan frekans değiştirmesini istiyor FedEx'in. Çünkü aslında kulenin konuşabildiği bölge ve kontrol edebildiği bölge son derece sınırlı. Onları kalkıştan sonra bir, belli bir irtifaya çıkaracak olan ve ondan sonra da geri döndürüp tekrardan piste gelmelerini sağlayacak olan merci aslında yaklaşma, yani departure.
know. Jazz eight seventy-two, um, cancel landing clearance, turn left, turn left
Evet, burada işte hava trafik kontrolörü Jazz denilen bir firma var. Bu Air Canada'nın bölgesel havayolu. sekiz yüz yetmiş iki iniş izniniz iptal edilmiştir ve bundan sonra sola dönün ve tırmanın diyor. Burada da hava trafikte birazcık sorun var. Birazcık böyle alev ortaya çıkınca, böyle olay alevlenince biraz panikleme sesini de duyabiliyorsunuz buradan. Burada görülen şey sola dönün ve ondan sonra da tırmanın diyor. Ama sola hangi başa döneceğiz ve hangi irtifaya tırmanacağız onu söylemiyor ama bakalım ne olacak sonunda.
and climb.
Turn left and climb, Jazz uh, eight seven two.
Ve burada da Jazz işte şey diyor, ne diyor? Biz e, tamam diyor, tırmanıyoruz diyor.
Spirit three forty-one needs to get off the runway.
FedEx, uh, I'm sorry, uh, Spirit three forty-one, make two left turns off the runway at Mike. Alpha Sierra, short of Mike. I'm sorry.
Şimdi burada Spirit Hava Yolları da büyük bir olasılıkla FedEx'in arkasından kalkmış durumda. FedEx'in arkasından piste girmiş durumda. Bizi, bizim diyor pistten ayrılmamızı istiyor musun diyor. Çünkü burada yapılması gereken bir şey var. Spirit Hava Yolları'nın pilotu gerçekten de çok olayı birazcık daha böyle proaktif davranıyor. Diyor ki biz pistten ayrılalım mı diyor. Çünkü bir kere her şeyden evvel aktif olan bir pistte beklemek zorunda kalacak. Eğer bir motor arızası olduysa mutlaka ve mutlaka o kalkıştan sonra pistin kapatılıp yer görevlileri tarafından izlenmesi ve tetkik edilmesi lazım, incelenmesi lazım. Çünkü o pistte kalan herhangi bir motor parçaları daha sonradan kalkacak olan uçaklara da tehlike arz eder. İşte o sırada da Spirit üç yüz kırk bir diyor ki biz diyor pisti terk edelim mi diyor. O sırada da yer görevlisiyle arkada biraz böyle duyabiliyorsunuz yer görevlisiyle nasıl yapması gerektiğini. Orada bir takım direktifler veriyor Tower.
Right turn Mike, right turn Papa, short of Whiskey.
Mike, Papa Shore, Spirit three forty-one.
Tower, FedEx uh, thirty, thirty-six oh nine, yeah, we're right engine shut down for uh, possible bird strike. We need to return back to uh, the airport.
Şimdi burada birazcık daha sakinleşmiş durumda pilot. Biz diyor kuş çarpması sonucunda sağ motoru kapatmak zorunda kalacağız ve havaalanına geri dönmemiz gerekecek diyor.
Engine shut down for uh, possible bird strike. We need to return back to uh, the airport.
FedEx thirty-six oh nine, have you, have you called departure on twenty-eight fifty-five?
We'll switch to them, then we'll be back in a minute.
yirmi sekiz elli beşi aradın mı diyor. Çünkü şöyle bir şey var. Newark'taki havaalanındaki tower, kule gerçekten kısıtlı bir bölgeyi şey kontrol edebiliyor ama yaklaşma ise burada New York'taki eskiden hava trafik kontrolörleri tarafından yapılırdı. Geçtiğimiz yıl galiba böyle bir değişiklik yapıldı. O bölgedeki hava sahasını Philadelphia'daki hava kontrolörlerine verdiler. Dolayısıyla onların birbirleriyle konuşmaları gerekirken aynı zamanda o bölgedeki hava trafiği başkaları kontrol ettiği için onlarla koordineli bir şekilde yapmaları çok zor olduğu için o frekansa geç ki onlar seni bu trafikte gelen, ayrılan, giden başka trafiklerle ayrımını sağlasınlar diye o frekansa geçmesini istiyor. Ve bunun arkasından da United Hava Yolları'nın iki bin on dört sayılı sefer sayısına tamam diyor, iniş izniniz iptal edildi. Dolayısıyla siz de işte üç bin fite tırmanın, iki yüz yirmi başında devam edin. Sonra tekrardan büyük bir olasılıkla bu uçakları ya başka bir yere havaalanına yönlendirecekler ya da havada beklemeye alacaklar.
And twenty fourteen, cancel landing clearance, uh, fly southbound two two zero, fly two two zero, uh, and climb and maintain three thousand.
Heading two two zero, climb maintain three thousand, cancel landing clearance, United twenty-four.
Tower Spirit Wings three forty-one, we believe we saw their engine fall off the right wing.
Şimdi burada yerde biliyorsunuz anlatmıştım, Spirit üç yüz on dört diğer kalkış pistine gelip beklemede, kalkış için beklemedeyken bu FedEx'in uçağını görüyor ve diyor ki yanılmıyorsam diyor biz galiba şeyi gördük, sağ motorun düştüğünü gördük diyor. Aslında bunun doğru olmadığı sonradan anlaşıldı ama birazcık da dramatik bir şey gördülerse o zaman bunu da anlatmakta yarar var. Çünkü siz kuleyle bunu konuştuğunuz zaman diğer asıl acil durum yaşayan uçağa da bir bilgi vermiş oluyorsunuz. Burada çok güvenli bir bilgi değil ama yine de bir bilgidir. Bunu kullanabilirler.
FedEx, uh, I'm sorry, Spirit Wings two ten, Newark Tower, you on?
Yeah, we checked in on stadium visual tonight.
Spirit Wings two ten, uh, cancel your landing, uh, I'm sorry, cancel your approach clearance, turn right heading two nine zero.
Şimdi burada gelen bir takım uçaklar var. Bunlar iki dokuz pistine, batı yönündeki pistine, kısa bir pisttir o. Oraya görerek şartlarda yaklaşıyorlar. Ama bu sırada FedEx iki iki left pistinden kalkmış durumda. iki iki sol pistinden kalkmış durumda. Ama buna rağmen orada bir takım acil durumlar olduğu için o pisti de iniş yapmalarına izin vermiyorlar. Dolayısıyla burada da gelen trafiği de bir şekilde yönlendirmeleri ve tekrardan havaya yollayıp yaklaşmayla tekrar bir koordinasyon sonucunda inişlerin iptal edilmesi gerekiyor. Şimdi kule onu yapmaya çalışıyor.
Climb and maintain three thousand.
two nine zero up to three thousand, Spirit Wings two ten.
Spirit Wings two ten, expedite your climb to three thousand, please.
We're expediting Spirit Wings two ten.
Departure FedEx thirty-six oh nine Heavy, emergency.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, go ahead.
Şimdi burada da yaklaşmayla konuşuyor. otuz altı sıfır dokuz kendi call sign'ına emergency diye söylüyor. Gerçi burada hava trafik kontrolörü transponder'a yedi bin yedi yüz kodunu girdikleri için zaten onu görüyordur. Ama aynı zamanda bir kere de kendilerini anlatırken etrafta çok fazla trafik varken kendilerine call sign'ına emergency eklemesini yaparak kendisinin aslında bir acil durum uçağı olduğunu teyit ediyor hava trafiğe ki ona göre kendisine direktifler verilsin diye.
Yeah, we just hit a bird on takeoff. Need to return to Newark.
Roger, do you have the airport in sight?
Stand by. We'll take a vector for uh, back to two two left.
Biz diyor tekrardan
FedEx thirty-six oh nine Heavy, you want the I L S, runway two two left?
Correct.
Okay, fly.
işte burada tekrardan piste geri döneceğiz. iki iki sol pistine geri döneceğiz diye anlatıyorlar. Birazcık ileri saracağım burada.
thirty-six oh nine Heavy, fly heading one eight zero if able, give me the souls on board.
Burada üç dakika kırkıncı saniyede videoda burada söyledikleri şey uçakta kaç kişi var? Mümkünse uçaktaki kişi sayısını ve yakıt miktarını bana anlatın diyor. Bu bilgi daha sonradan acil durum ilan ettikten ve indikten sonra çok önemli bilgi. Uçaktan kaç kişi kurtarılacak? Bu önemli. Aynı zamanda da uçakta ne kadar yakıt var ki ona göre kaç tane acil durum ve yangın söndürme aracıyla müdahale edebilelim. Bu bilgileri sizden alıyorlar ki daha sonra müdahale ederken ona göre hazırlıklı bir şekilde müdahale etsinler diye.
Hey, one eight zero heading, three souls on board, and uh, plenty of fuel, and FedEx three six zero
Burada yüz seksen başına döneceğiz. üç kişi var diyor. üç kişi uçakta var. Onun dışında bol miktarda da yakıt var diyor. Tabii bunu aslında söylemesi gereken ya pound cinsinden ya da kilo cinsinden söylemek zorunda. Daha sonra bunu düzeltecek ama.
nine heading is one eight zero.
Thank you. FedEx thirty-six oh nine Heavy, four from Buzz, heading one nine zero, two thousand till established, cleared I L S, runway two two left approach.
Cleared uh, two two left approach, and FedEx thirty-six oh nine Heavy, two thousand feet.
Evet, burada I L S yaklaşmasına sabitlenmiş durumdalar ve bundan sonra da kuleyle irtibata geçecekler.
Heavy four from Buzz, heading one nine zero, two thousand till established, cleared I L S, runway two two left approach.
Cleared uh, two two left approach, and FedEx thirty-six oh nine Heavy, two thousand feet.
United twenty fourteen, United eight eight seven, and United thirteen oh nine, expect the airport closure here and holding instructions shortly. Stand by. eight eight seven.
Down, uh, we it might be a couple minutes.
Tower, car nine nine.
Evet, burada dört dakika kırkıncı saniyede burada araç doksan dokuz diye bir araç var. Bu yerdeki görevlilerden bir tanesi, havaalanı operasyonu araçlarından bir tanesi. Bu büyük bir olasılıkla bir kamyonet ve burada artık acil durum koordinasyonunu yapmak zorundalar.
Go nine nine down.
nine nine holding short of two two left Alpha four, need to do inspection.
Biraz önce anlattığım gibi pisti önceden bir denetlemeleri gerekiyor. Pisti denetlemeleri lazım ki inecek olan uçağa bir zarar verecek bir madde var mı diye bakıyorlar.
Uh, car nine nine, proceed onto runway two two left. The subject aircraft is on the ten mile final.
Uçak on mil yaklaşmada diye söz ediyor. İşte bu sırada da araç geliyor, piste bakıyor. Pistte herhangi bir yabancı madde var mı onu inceliyorlar.
Not entering two two left from uh, four.
And car nine nine, I'm pretty sure he hit it on the, uh, ascent, not on the runway.
All right, copy that, thanks.
Evet, burada da diyorlar ki büyük bir olasılıkla kalkıştan sonra ve tırmanışta e, kuşa çarptı. Büyük bir olasılıkla pistte de herhangi bir şey yok ama sen yine de denetimini yap diyor tabii ki.
Yeah, he was about four hundred feet, and then uh, something came off the engine, uh, probably about five, six hundred feet, fell to the
Burada daha önceden Spirit Hava Yolları'nın üç yüz kırk bin numaralı uçuşunda görgü tanığı olan, olaya görgü tanığı olan pilot yaklaşık dört yüz feet civarındaydı diyor. Bunu nereden anlıyor? Kendi uçağının üzerindeki T C A S e, görüntülerinden bunu anlayabiliyor. Sizden, siz yerdeyken kalkacağınız zaman diğer uçağın ne kadar yükseklikte olduğunu görüyorsunuz. Orada işte dört yüz feet civarındaydı ve ondan sonra sonradan mu-, muhtemelen beş yüz altı yüz feet civarında bir parça koptu diyor. Bunu da o şekilde anlıyor.
ground.
Yeah, uh, I think he had a bird strike. He uh, lost the, the right engine.
Tower, FedEx thirty-six oh nine, emergency, uh, still indicating right engine fire. Two
İşte burada çok önemli bir şey var. Bu, bu kazayı incelemek açısından gerçekten çok önemli. Burada diyor ki acil durum, sağ motorda yangın ikazı hala devam ediyor diyor. Şimdi burada videodan ayrılacağım. Size önemli bir şey daha anlatmaya çalışacağım. Burada bir yedi yüz altmış yedinin orta konsolunu görüyorsunuz. yedi yüz altmış yedide motorun yangın durumunda çektiğiniz kolları orta konsolda. Mesela bizim yedi yüz kırk yedilerde tepededir. Embraer'lerde de tepededir. Öyle hatırlıyorum ben. C R J'yi şu an hatırlamıyorum ama o da galiba tepedeydi. Ama yedi yüz altmış yedinin motor çalıştırma kollarının hemen arkasında yangın olduğu zaman, yangın ikazı aldığınız zaman, ki bu durumda yangın ikazı alıyorlar. Onu çekiyorsunuz. Çektiğiniz zaman motora giden yakıtı kapatıyor, hidrolikleri kapatıyor ve bütün her şeyi kapatıyor motora giden. Ondan sonra bir sola çevirdiğinizde orada yangına karşı bir yangın söndürücü maddeler var. Onu patlatıyor. Arkasından tekrar hala bir, bizde mesela yedi yüz kırk yedilerde otuz saniye beklersiniz. Arkasından yangın hala devam ediyorsa bu sefer sağa çevirirsiniz. Veya ilk, ilk seferinde sağa, sonra sola çevirirsiniz ve iki tane de uçakta bulunan yangın söndürücü maddeyi motora patlatırsınız ki o böyle motorun içerisinde yayılsın ve yangını söndürsün diye. Ama burada ikisini birden patlatmalarına rağmen zamanla, belli bir zaman aralığıyla yine de yangın sönmüyor. Burada motora olan bir arıza sonucunda, bu kuş çarpması sonucunda maalesef yakıt hala motora gidiyor. Motora beslendiği için o yangın bir türlü sönmüyor.
Burada da işte görüyorsunuz şurada şuradaki iki tane fire handle var. Bu sağ motoru yangın söndürücüsünü devreye sokmak için olan şey. Şimdi tekrardan videoya geri dönelim.
Left.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, Newark Tower, uh, continue inbound, uh, vehicle on the runway.
Okay, we'll be stopping on the runway, FedEx thirty-six oh nine Heavy.
Piste bir araç var diyor. Piste bir araç var diyor. Yaklaşmaya devam edin diyor. Onlar da yaklaşmaya devam ediyorlar.
Tower, nine nine's off, two two left, nothing found.
Evet, burada da hava alanı operasyonu kamyoneti pisti terk ettik. Pistte hiçbir şey yok. İnebilir. İniş serbesttir diyor.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, clear to land, runway two two left, wind two two zero five, uh, will you uh, be evacuating?
Evet, burada çok önemli bir soru daha var. Şimdi burada sağ motor hala yangın devam ediyor. Bundan sonra iniş sonrasında uçağı tahliye mi edeceksiniz yoksa normal bir şekilde mi çıkacaksınız diye soruyor. Tabii ki onun için de bir takım hazırlıklar yapılması lazım.
FedEx thirty-six oh nine, no visible fire, it appears no visible fire or smoke coming from the right
Evet, şu an kule uzaktan da olsa dürbünle bakıyor ve diyor ki sağ tarafınızda herhangi bir yangın görmüyorum diyor ama bu konuda yanıldığını birazdan göreceğiz.
engine.
Copy, copy, still stopping on the runway, FedEx thirty-six oh nine Heavy.
FedEx thirty-six oh nine, roger.
Evet, biz de bu bilgiyi teyit ediyoruz demiyor da anlaşıldı diyor. Ama yine de uçakta büyük bir olasılıkla orada yangın alarmı hala devam ediyordur tabii ki.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, uh, disregard my last, it does appear you're the right engine, uh, is emitting fire.
Evet, burada ben biraz önce söylediğimi dikkate almayın. Yaklaştığınız zaman sizi gördüm. Sağ motorunuzdan hala alev çıkıyor diyor.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, you copy my last?
Stand by. All right, go ahead, thirty-six oh nine Heavy.
FedEx thirty-six oh nine, it does appear that there is smoke and fire from the right engine now.
Copy.
Evet, burada son söylediğimi duydunuz mu diyor. İşte son söylediği de yangın hala devam ediyor sağ tarafınızda diye. O sırada tabii artık inmek üzereler, bayağı yoğun bir ortam olduğu için belki de o yüzden kendilerinin çok böyle fazla dikkatlerinin dağılmasını istemediği için standby diyor, beklemede kal diyor. Ondan sonra olayı teyit ediyorlar ve bundan sonra inişten sonra bu, bu tür durumlarda yapılan standart bir olay var. Şimdi onu göreceğiz.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, stopping on the runway.
Evet, piste duracağız diyor.
Roger.
Tower, two two left is closed.
Roger, two two left closed.
Evet, piste durduktan sonra da havaalanı operasyonundaki adam tamam bu pisti kapatalım diyor. Artık o pisti kullanmayacaklar. Tabii ki kullanmaları beklenemez çünkü orada bir uçak var artık.
FedEx thirty-six oh nine, parking brake set, we're running checklist, uh, listening on frequency. FedEx thirty-six oh nine,
Evet, burada söylediği biz burada diyor checklist yapıyoruz. Ondan sonra park frenini çektik, checklist yapıyoruz ve sizde frekansta da dinliyoruz diyor. Bunun nedeni frekansta sadece kule yok. Aynı zamanda sixty nine ninety nine vardı. Havaalanı operasyonuyla ilgili insan zaten dinlemede, o da frekansta konuşuyor. Bir de birazdan Fire Chief soracaklar. Yani itfaiyeden gelen hava trafik kontrolü frekansında da konuşacak olan bir kişi var. Onunla da teyit alacaklar uçağın durumuyla ilgili.
parking brake set, we're running checklist, uh, listening on frequency.
FedEx thirty-six oh nine Heavy, roger.
And uh, Tower, is the fire uh, chief on the radio here?
Yes, sir, he's listening. Uh, all we see is smoke coming from the, uh, from the affected
İtfaiye görevlisi burada mı diye kaptan soruyor ve arkasından da şey evet diyor, sizi duyuyor ama burada ufak bir iletişim hatası oluyor ve siz hala o bölgeden sadece duman geliyor diyor ama bakalım.
area now.
Okay, uh, fire chief, this is uh, FedEx thirty-six oh nine.
Truck one, are you on?
He looks like he's talking, but he's not on.
Uh, FedEx from uh, Rescue.
Evet, burada rescue yani kurtarma ekibi, siz FedEx konuşun bakalım diyor. Bakalım burada ne soracaklar.
He looks like he's talking, but he's not on.
Uh, FedEx from uh, Rescue.
Uh, yeah, rescue is FedEx.
You guys stepped on each other. Say again.
Did you blow bottles?
Yes, we blew both bottles on the right engine, and uh, we had a fire indication
Evet, işte bakın burada çok önemli bir şey var. Biz diyor iki tane yangın söndürücüsünü de kullandık ama hala inene kadar bizde yangın göstergesi sürekli yandı diyor. Demek ki o yangın söndürücü maddeler çok da söndürmeye etkili olamamış diyor.
all the way down until landing.
That's affirmative. You still do. Uh, we're gonna uh, uh, ex- and uh, put some water on it.
Şimdi burada hala diyor sizde bir yangın var, biz onun üzerine biraz su sıkacağız diyor. Burada su sıkmalarının sebebi tabii ki bu itfaiye görevlisi olduğu için suyla yangına müdahale edilmemesi gerektiğini biliyor ama aynı zamanda da oradaki ortamı soğutmak amacıyla önce su sıkıyorlar, ondan sonra köpük de sıkabilirler.
Okay, would you recommend that we get out, or?
Şimdi bakın burada çok önemli bir şey var.
Aslında pilot soruyor, biz o zaman uçağı tahliye mi edelim yoksa biz burada mı kalalım diye soruyor. Çünkü yapılması gereken şey ya acil bir şekilde tahliye edecekler. yedi yüz altmış yedilerin kocaman camları vardır iki tarafta, onlar da açılırlar. Bizim yedi yüz kırk yedilerde maalesef yok. Onları açtığınız zaman aşağıda atlamanız mümkün. Ama eğer acil bir durum yoksa uçak orada dururken bir merdiven yanaştırılıp normal çıkış kapısından da çıkmanız lazım. İşte bunun araştırmasını yapıyorlar ve sonuçta
We'll set up on the L one side, firm.
Copy that. We're gonna shut the other engine down, and we got the A P running just to
Evet, burada biraz sistem bilgisi. Uçağın elektrik sistemini ve bütün radyolarının çalışabilmesi için elektriğe ihtiyacı var. Diğer motoru da kapatacağız. A P U çalıştıracağız kuyruğumuzdaki. Onun sayesinde elektrik alacağız. Siz de sağ tarafı söndürdüğünüz zaman biz rahat bir şekilde uçaktan hala konuşabilir bir şekilde uçağı terk edebileceğiz büyük bir olasılıkla diyor.
keep contact. So.
Copy.
Tower, uh, this is FedEx thirty-six oh nine. Uh, great work, guys.
Evet, burada da pilot teşekkür ediyor. Harika bir iş çıkardınız diyor. Sadece kuleye değil tabii, hem kuleye hem e, itfaiye görevlilerine hem de diğer e, yardımcı olan insanlara. Aslında bu gerçekten iyi bir pilotun olması gereken bir şey. Bu dediğim gibi her zaman için havacılık iyi bir ekip çalışmasıdır. Sizin için her zaman için yardımcı olacak bir sürü elementi de kullanmanız gerekiyor. Burada hem Tower'ı kullandılar, hem Departure'ı kullandılar, hem Fire Chief'le konuştular, hem işte diğer operasyonel insanlarla konuştular. Çok güzel bir ekip çalışması örneği görüyoruz. Tabii burada aslında biraz da pilotların mahareti var. Onlara da biraz tebrik yollamak lazım bu acil durumu çok iyi bir şekilde yönetebildikleri için.
Thank you. You guys okay?
Right now, we're standing by. Tower thirty-six oh nine heavy on board. Just a heads up, I know we're closed here. Uh, we hit, we struck the birds, uh, starting that left turn, just passing five hundred feet, so probably about seven, eight hundred feet uh, is when the birds uh, in uh, took out the right engine.
Okay, Roger, thank you.
And, uh, rescue, this is FedEx.
Go ahead.
Yeah, how, how's it looking outside?
And Tower, car nine three, just to verify, I'm clear to cross nine on two two right.
Burada biraz cevap.
Affirmative, car nine three, all the runways are closed right now.
Roger, thank you.
Rescue, we're just trying to figure out, should we get out with the fares or should we be towed back? What would you recommend?
Evet, burada hala karar vermeye çalışıyorlar. Biz uçağı tahliye mi edelim hızlı bir şekilde yoksa merdiven getireceksiniz onunla mı tahliye edelim diyorlar.
Emergency truck one and company, change to frequency on one three four point zero five.
İşte burada diğer frekansa geçiyorlar. Ondan sonrası zaten kayda alınmamış. Ve burada benim bildiğim kadarıyla normal bir şekilde uçaktan çıkıyorlar. Evet, Flight Records kanalına da izlemeye, abone olmayı unutmayın. Gerçekten o arkadaşımız çok güzel işler beceriyor. Bu videolarda da benim videolarıma da çok büyük desteği var kendisinin. O yüzden karşılıklı olarak birbirimizi paslaşıyoruz böyle. Çok çok teşekkür ederim onun da yapmış olduğu iyi işler nedeniyle. Şimdi biraz evvel de anlattığım gibi uçakta aslında motor yangınlarına karşı bir sistem e, dizayn edilmiş durumda, tasarlanmış durumda. Bu tasarlanan sistemde de eğer bir defada motordaki yangını söndüremiyorsanız iki tane uçakta bulunan iki tane yangın söndürme aletini de aynı motorda patlatmanız ve onun sayesinde yangını ortadan kaldırmanız mümkün. Ama bazen bu mümkün de olmuyor. İşte bu tür durumlarda acil bir şekilde geri dönmeniz lazım. Acil bir şekilde geri döndükten sonra da yerdeki görevlilerle iyi bir istişarede bulunup bu olayı, bu problemi ortadan kaldırmanız veya uçağı acil bir şekilde terk etmeniz lazım. Burada sanki birazcık böyle çok fazla zaman kaybetmişler gibi gözüküyor. Uçakta acil bir şekilde terk etmeleri gerekiyor mu gerekmiyor mu kararını vermek için. Hani orada çay içip de bir yandan da sohbet etmiyorlar tabii ki. Bir yandan da checklistlerle uğraşıyorlar, bir yandan uçağın durumuna bakıyorlar. Her ne kadar öyle bir imaj yaratılsa da bu videoyu izledikten sonra aslında öyle değil. İyi bir karar vermeleri lazım. Çünkü uçaktaki tahliye durumunda belki de uzun bir süre uçağı kullanamayacaksınız. Ama tahliye etmeden normal bir şekilde çıkarsanız kendinizin yaralanma olasılığını da ortadan kaldırıyorsunuz. Bütün bunların göz önünde bulundurulması lazım. İşte o yüzden size çok uzun bir zamanmış gibi gelecek olan karar verme mekanizması bu nedenle de önemli. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra yine böyle videolar oldukça, elimize fırsatlar geldikçe yapacağız. Bu videoyu beğendiyseniz bir tane like'ınızı alırım. Onun dışında beğendiyseniz eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla da paylaşmayı unutmayın. Bambaşka Kaptan Baha videolarında görüşene kadar mutlu kalın, havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.